Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Sizlere bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu konu arıcılık sigortası. Nasıl ki araçlarımızı sigorta yaptırıyorsak diğer tarım ürünlerinde olduğu gibi arıcılıkta da sigorta mevcut arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu neleri kapsıyor? Bütün doğal afetleri kapsıyor arkadaşlar. Yangın, deprem, heyelan, sel gibi. Ayrıca arı nakli esnasında oluşabilecek herhangi bir kaza durumunda yine sigorta bunu karşılıyor. Yabani hayvan zararı olarak yine karşılıyor. Ayı, domuz vesaire. Peki arkadaşlar, bunu nasıl yaptırıyoruz? Ben 5 veya 6 yıldan beri yaptırıyorum Ziraat Bankası aracılığıyla. Sizler de sigorta acentalarından, firmalarından bunun hakkında bilgi alabilirsiniz. Fiyat olarak çok fazla bir fiyat ödemenize gerek yok. Çok cüzi miktarlar, yani belki kovan başı 20-25 TL gibi bir fiyat çıkabilir. Bunun için AKS'ye kayıtlı olmak gerekir. Kovan plakalarınızın olması gerekir. Sizler de mutlaka bunu yaptırın.